Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir e, burç videosuyla geldim arkadaşlar. Yıldızname destekli on iki burcumuzu yorumlayacağım. Şu an beni izleyen, dinleyen, izleyenlerim niyetiniz, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bakalım. Duru görü hislerim ve öngörülerimle Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan diyerekten böyle başlayacağım. Sırasıyla ilerleyeceğim arkadaşlar. Yorumlarınızda lütfen ama lütfen bir beğeniyi, e, olumlu ve olumsuz olarak görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Olumlu yorumlar olduğu kadar olumsuzlar da olabilir. E, duygu, düşünceleriniz, öngörüleriniz hakkında da e, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok fazla uzatmadan çünkü on iki burç e, ve biraz da e, bu durumla alakalı e, böyle bir Koç burcuyla alakalı Koç burcumuzda yükselen Koç burcumuzla başlayalım arkadaşlar. İş arkadaşlarınızla böyle bir çatışmaya e, girmeyin lütfen önümüzdeki pazartesiden itibaren. E, aklınızdaki kişiyi ya da işinizde ısrarcı olmayın. E, maddi konularda böyle tedbirli ve temkinli olun lütfen. Şimdi siz böyle düşüncesizce harcamalar yaptığınızda, e, daha sonra böyle bir pişmanlık yaşadığınızda e, neden dikkate almadım diye e, böyle kendinizi suçlamak zorunda e, ve durumunda kalabilirsiniz Koç burcu izleyenlerim. E, özellikle pazartesi gününden itibaren siz değerli izleyenlerim böyle bir adım attığınız için e, böyle bir e, yıldıznamemiz uyarıyor. Kafanıza her şeyi takmayın. Maddi konularda dikkatli harcama yapın. E, partneriniz varsa e, istekleriniz konusunda böyle bir ısrarcı olmayın. Böyle bir duruşunuz olsun. Şimdi siz istedikten sonra e, ilişki hayatınızda sizin istekleriniz görülüyor ve yapılıyorsa e, o zaman e, böyle bir iki tane seçeneğiniz var. Ve belki susmanız için, fevri olmamanız için, ikisi, ikincisi içinse de e, belki ilişki bozulmasın için olan bir e, taraf olabilir. Israrcı olmayın, bir duruşunuz olsun. Bir kere böyle bir söyleyin ne istediğinizi. İkinciyi tekrar böyle bir e, tekrar etmeyin. Sonrasında böyle kendinizi suçlamayın. Ben aşk hayatında e, aşırı derecede ısrarcı olduğum için yapacağı yoktu da e, benim ısrarlarımdan dolayı isteklerimi yaptı e, diyerekten böyle kendi kendinizi e, böyle bir söylenebilirsiniz, kızabilirsiniz Koç burcu izleyenlerim. Kendinize kızmak istemiyorsanız eşinizden ya da flört ettiğiniz kişiden istek ve beklentilerinizi böyle bir kere belirtin, ifade edin. Gerisiyle alakalı e, buna çok dikkat edin arkadaşlar. E, böyle bir e, kendinizle alakalı böyle bir canınız, can sıkıntısı olabilir e, Koç burcu izleyenlerim. Özellikle böyle bir e, ruhsal anlamda böyle gerildiğiniz süreç olmuş. Bu da sizi bayağı bir e, sıkıntıya sokmuş arkadaşlar. E, kendinizi böyle bir e, siz değerli izleyenlerim E, Koç burcu izleyenlerim biraz böyle e, tehlikeli geçirdiğiniz süreçleriniz olmuş ama biraz böyle e, bu durumu arkanıza alın. Boğa burcu izleyenlerim dikkatli olun. Ee, böyle bir yükselen bo Boğa burcu, e, boğa, yükseleni boğa olan, e, boğa burcu olan özellikle izleyenlerim böyle görünen e, yüzün dışında böyle bir maske de olabilir. Yükselen böyle bir maske olarak kullanabilirsiniz. Çevreye bıraktığınız böyle bir imajınız var Boğa burcu izleyenlerim. Yaşamda aldığınız güzel bir yolunuz var. E, size örnek olan bir pusulanız var bir kişi olarak. E, ve bununla alakalı ilişkinizde, özel yaşamınızda e, her zaman böyle e, daha fazla e, özen göstermeniz gereken bir e, haftaya giriş yapacaksınız arkadaşlar. Özellikle pazartesi günü iş arkadaşlarınızla, çalışma ortamlarınızda böyle bir iddialaşmamaya e, çalışın ve özen gösterin. Bununla alakalı özellikle böyle e, telefonlarınızda konuşmaları e, güçlü tutun, iletişiminiz güçlü olsun. Kazanan siz olacaksınız. Sizler adil ve adaletli düşünüp adil ve adaletli kararlar almayı seven, e, bulunduğu ortamda huzur isteyen ve bununla alakalı huzurunun olmadığı hiçbir yerde kalmayan e, burç o arkadaşlar, Boğa burcu. Huzur yoksa nefes yoktur. Huzur yoksa e, uyum yoktur. Huzur yoksa e, arkadaşlar e, boğanın hayatında böyle yemeği seven sevgili boğalar, yükselen boğalar, sizler de e, özellikle pazartesiden cumartesiye kadar e, böyle güzel bir e, sürece gireceksiniz. Ailenize hiç olmadığınız kadar odaklı olacaksınız bu süreçte. Yakınlarınızın size duyduğu ihtiyaçları e, göz ardı etmemeye, e, onların hangi konularda size ihtiyaç duyduğunu görmeye e, ayrıca böyle bir zaman ayırın. E, siz değerli izleyenlerim, Boğa burcu izleyenlerim özellikle hayatınızın böyle genelinde e, baskıcı tutum ve davranışlar e, sergileme olasılığınız çok yüksek olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim. İkizler Burcu izleyenlerim, yakın çevrenize böyle bir odaklanabilirsiniz. Bununla alakalı böyle çevrenizdeki dostlarınız, özellikle İkizler Burcu izleyenlerim, ahbaplarınızın, iletişim kurduğunuz kişilerin karanlık görünmeyen e, yüzlerini, e, arkadan böyle iş çeviren hallerini e, net bir şekilde görebilirsiniz. E, ki siz e, iletişiminizi, iletişimi seven İkizler Burcu izleyenlerim, duygu anlamında da paylaşımcı olan bir burçsunuz. E, özellikle böyle e, arkadan iş çeviren e, bazı arkadaşlarınızın karanlık yüzlerini gördüğünüzde de gerileceksiniz. Ama e, böyle e, bu süreçlerde de fevri olmamanız gerekiyor. Böyle bir stresle gerilimde arınmanız gerektiği konusunda yıldıznamemiz bizi uyarıyor. E, bu aralar böyle bol bol e, Özellikle böyle size iyi gelecek süreçlerde olun. Ortamlardan, yani sizi geren ortamlardan uzak durun siz değerli izleyenlerim. Ruhsal olarak böyle kendilerini sıkıntıda hissedecek Yengeç Burcu izleyenlerim. Biraz böyle sözünüze, kendinize dikkat edin. Kulağınızla duyduklarınızın size etkilemesine izin vermeyin lütfen. Ve bununla alakalı bazı konularda araştırmacı olun. İşinizle alakalı güzel gelişmeler yaşayabileceksiniz. Yeter ki özellikle Yengeç Burcu izleyenlerim çalışmaktan kendinizi uzak tutmamaya özen gösterin. Sevgili Yengeç Burcu izleyenlerim, yükselen Yengeç, Yengeç Burcu izleyenlerim, özellikle pazartesiden cumartesiye kadar e, aslında böyle siz değerli izleyenlerim haftaya güzel bir adım attığınızda kişisel işteki gelirinize, kazancınıza e, ve kişisel e, maddi durumunuza odaklı bir haftada olacaksınız. Aynı zamanda maddi konularda alma verme dengesini e, koruma anlamında e, başarılı sonuçlar elde edeceksiniz ve bununla alakalı birilerine borç para verdiyseniz, e, birileri sıkıntıdayken onlara destek olduysanız, e, hiç boşuna yardımcı olmadığınızın e, farkına e, varacaksınız. Çünkü yardım ettiğiniz insanlardan e, size geri dönmesini beklediğiniz para, e, imkanlar hiç zorluk çekmeden geri almak için böyle bir talepte bulunmadan emin olun ki size geri dönecek. Aynı zamanda Yengeç Burcu izleyenlerin bu pazartesi ile cuma arası böyle böyle bir işle alakalı, böyle hedeflerinizle alakalı anlamsız böyle bir hırslar yapmanıza etki edebilir. Bakın siz Yengeç Burcu izleyenlerim biraz azimli olursanız kariyerinizde güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bununla alakalı da Aslan Burcu izleyenlerim böyle bir yakın çevrenizde problemlerinize, ya problemlerinizi yaşamaya açık bir hafta. Böyle bir işe ihtiyacı olan bir taraf olabilir, birinin ihtiyacı olmayabilir. Böyle istediği yerde iş bulan bir kapasitesi var Aslan Burcu'nun. Böyle her şeyi yapabilir bir Aslan Burcu olabilir. Çok böyle aslında lider ruhlu bir burç. Pazartesi ile cuma arası böyle aşırı harcamalarınız, aşırı harcamalar yapmaktan kaçının. Kimseye zararı olmayan bir aslan. Bunlar ben ben olmasam yaşayamaz, edemez deyip böyle tuttuğunda, böyle sizsiz yapabildiğinde ilk zararı size verebilir. Özellikle böyle bu hafta seçimleriniz, kararlarınız konusunda akılcıl da hareket etmeye, böyle bir empati yeteneğinizin güçlü olduğu bu haftada adil, etik düşünüp hareket etmeye özen göstermeniz gerekiyor. Ve bununla alakalı siz değerli izleyenlerin ideallerinize, hedeflerinize böyle e, arada böyle kalarak yanlışlar yapmazsanız başarıyla ulaşacaksınız. Haftanın böyle bir e, durumu hep böyle e, vicdanlı olun. Mantık süzgecinden geçirerek e, seçimlerinizde kararlı olun siz değerli izleyenlerim. Başak Burcu izleyenlerim, e, Başak Burcu izleyenlerimle alakalı pazartesi ile cuma alakalı, yani o arayla alakalı yorumlarda siz değerli izleyenlerim böyle bir e, sessiz bir ilerleme olacak sizin için. E, yeni işe başlayacaksanız ve bununla alakalı e, böyle siz değerli izleyenlerim evraktır, evrak imzalamadır, sözleşmedir, kira sözleşmesi olabilir bu. Böyle yeni iş yapacağınız bir durum da olabilir. E, böyle bir uzak durmanız söz konusu. Belki böyle konularda siz değerli izleyenlerim kişisel paralarınızla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Önümüzdeki hafta kariyerinizde böyle zorlayacak mücadeleler içerisinde olabilirsiniz. Sözleşmelerden demin de dediğim gibi lütfen ama lütfen uzak durmanız gerekiyor. Ve bununla alakalı sevgili Başak Burcu izleyenlerim sözleşmelerden uzak durmanız gereken bir süreçtesiniz. İş olabilir değişikliği, ev değişikliği olabilir, ikametgah değişikliği olabilir, yeni bir anlaşma yapmak istiyor da olabilirsiniz. Önümüzdeki süreçleri bekleyin. Bir bahane uydurun arkadaşlar. İş bırakmak istiyorsanız da bırakmayın. E, yeni bir işe başlamak istiyorsanız da başlamayın. E, böyle bir ilişkiyi, bir e, durumu noktalamak istiyorsanız da bu hafta noktalamayın. Çünkü e, pazartesi böyle e, alacağınız kararları e, biraz fevri olabilir ama bir sonraki haftalarda daha sessiz ve huzurlu olabilirsiniz. Planlarınızla alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz Başak Burcu izleyenlerim. Kariyerinizde böyle bir zorlanma, mücadele olabilir. E, bu da sizi böyle bunaltabilir, yorabilir. E, ama bu süreçte böyle bir e, durumda e, özellikle böyle e, siz değerli izleyenlerim e, güzel bir şekilde haftaya başlayacaksınız ama maneviyata odaklanmanız konusunda e, güzel bir sürece de gireceksiniz. Daha çok dua edecek ve daha çok ve dilek ve isteklerinize odaklanacaksınız. Siz Başak Burcu izleyenlerim, e, Terazi Burcu izleyenlerim ufak ufak mutluluklar yaşayabilirsiniz. E, harcamalarınızda aşırıya kaçmamaya özen gösterin. Bazı konularda zorluk yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmen gereken bir haftadasın. Çünkü sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir haftada olmanızın Durumu böyle bir siz değerli izleyenlerim zorlayıcı bir e, hafta olabilir sizin için. Böyle bir kazalara açık olabilir. E, trafikte araba kullanan bir terazi burcuysanız e, böyle ufak ev kazaları yaşayabilirsiniz evde yaşıyorsanız. İş yerindeyseniz iş kazaları olabilir. Çok dikkatli ve temkinli olmaya özen gösterin siz terazi burcu izleyenlerim. Haftaya sizler de arkadaşlar güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Sosyal çevrenize odaklanabilirsiniz ve bununla alakalı maddi konuyla bağlantılı maddi konularınızla alakalı dikkatli kararlar alıp vermeniz gerekiyor. Çünkü özellikle bugünlerde böyle dikkat ettikleri her konuda zorlanmalarınızın üstesinden gelecekler ve sosyal çevrenizde çok aktif bir hafta yaşayacaksınız. Uzak yerlerden beklediğiniz haberler varsa gelmeyen, gelemeyen, bununla alakalı kafanıza taktığınız haberlerin terazi burcu izleyenlerim neden geciktiğini duyabilirsiniz. E, Akrep burcu izleyenlerim, yaptığınız işler adına böyle kendi sahibi olduğunuz iş düzeyinin adına çalıştığınız iş ortamında da ya da böyle birkaç ortamdan sorumluysanız ortamlarda da olmam gereken yerde miyim? Hak ettiğimi kazanıyor muyum? E, görmen gereken ilgiyi ve değeri görüyorum ama ben bunu mu görmeliyim mi? E, böyle bir sorguluyorsunuz Akrep Burcu izleyenlerim. Ruhsal dünyanızda sorunlar yaşadığınız bir dönem. Böyle hiç olmadığınız kadar da e, birçok konuyu oluyor e, sorgulayabilirsiniz. Sevgili Akrep Burcu izleyenlerim, haftaya pazartesi ile cuma arası siz değerli izleyenlerim bu süreçte sizi bekleyen durumlarda e, iş koşuşturmalarınız, burada yapmanız gereken işlerinize zaman ayırmanız gereken durumda inanılmaz yeterli, inanılmaz imkanlara, güzel imkanlara sahip olacaksınız. İş hayatınızda aşırı derecede sorgulamalarınızdan dolayı kendi kendinize kaygı ve korku yaşatma olasılığınız çok yüksek. Ailenizle alakalı ve annenizle alakalı olayların ön planda olabilir. Hareketli bir hafta yaşayacaksınız ve bununla alakalı maddiyatla alakalı konulara odaklandınız. E, maddiyatı hayatınızın böyle bir merkezi değil, aracı yapmaya başladığınızda e, gelirinizin, kazancınızın artması hususunda ve konusunda da e, kendisine hem, kendinizi hem şanslı hem talihli görecek e, ve seveceksiniz Akrep Burcu izleyenlerim. Ayrıca böyle bir detaylarla yaşamayı seven ve birlikte çalıştığınız Ve iş ve çalışma arkadaşlarınız sizin kadar bu hafta detayların üzerine düşmeyebilir. Sizin aşırı detaycılığınızdan dolayı da Akrep Burcu izleyenlerim sizden uzaklaşabilir. Sizden bir şeyler kazanmak isteyip sizden bir şeyler almak isteyen insanlara saygı duyun ama sizden bir şeyler almak istemeyen, size bir şey öğrenmek istemeyen kişilere de e, mümkün olduğunca e, adil olun. E, biliyorum e, ve bununla alakalı kalbiniz boşken e, büyük bir aşka başladınız. Hayatınızın fırsatı önünüze gelmiş e, durumlara sahip oldunuz ve şu an aşk hayatınızda e, belki birçoğunuz e, gözyaşı döküyor. E, yani hayatınızın fırsatı dediğiniz kişi, kadın hayatınızı e, böyle e, cehenneme değiştirmiş olabilir. Hayatımın fırsatı dediği kişiler böyle bir karakterleri değişmiş de çıkıyor olabilir. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ee, siz değerli izleyenlerim ve bununla alakalı da ilişkiyi de bırakmak istiyorsanız da bırakmayın. Terk etmek istiyorsanız da terk etmeyin. Siz değerli Akrep Burcu izleyenlerim. İçinde böyle büyük bir zorluk yaşayan e, siz değerli izleyenlerim e, baya bir sıkıntılı süreç olabilir. Yay burcu izleyenlerim e, özellikle böyle e, hedefinizde, ideallerinizle ilgili problemler olabilir. Arkadaşlıklarınızda e, yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. E, aşk hayatınızda böyle şans sizinle. E, Yay burcu izleyenlerim, şunu da belirtmek istiyorum. Algılarsa algılayacaktır, e, algılamıyorsa da arkadaş değildir. Arkadaşlarınızla yanlış anlaşılmalar yaşamamak için hem sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınıza hem de böyle iş çevrenizdeki arkadaşlarınıza e, konuşurken e, sevgi dolu olmaya ve bununla alakalı kimsenin hayatına e, ve onun penceresinden bakmaya kalkmamaya, e, kendi terazisinden, kendi penceresine ayrılıp sizin böyle hayat pencerenizden bakmaya da zorlamayın Yay burcu izleyenlerim. Kimi insan vardır böyle bir e, kendi dünyasında yaşamayı sever. E, herkes böyle gönlündekini yaşamak ister. Siz kendi yolunuzda ilerlemeye devam edin Yay burcu izleyenlerim. Size ihtiyacı olanlar varsa, sizinle hayata aynı pencereden bakmak isteyen varsa kendini size davet edecektir zaten. Ona o kapıları sonsuz açabilirsiniz ama kimseyi e, geliştirmek için kendi alanınıza çekmeyin.
Yay burcu izleyenlerim, böyle bir sınav, sorun, problem yaşamak istemiyorsanız özellikle yaylar e, özel yerlerden önemli haberler alabilir, yolculuk yapabilirler. E, planların üzerinde işlevi imkanına sahip olabilirler. Aşk hayatınızda böyle bir ayrılığınız varsa, hayatta böyle bana geri dönmez dediğiniz bir durumda yaşıyorsanız siz değerli izleyenlerim, bununla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Yengeç burcu izleyenlerin böyle ruhsal e, gerilimleriniz var. İçinizde böyle bir sıkıntılar olabilir. E, yaklaşık böyle bu cumartesiye kadar Yengeç burcu izleyenlerim hiç gerilmediğiniz kadar gerileceksiniz. Kariyer konusunda da böyle güzel gelişmeleriniz var. Yengeç atladım mı ben arkadaşlar? Yengeç yine çıktı karşıma da. Ah, sanki böyle bir yengeç, bu yengeç burcu da e, es geçmedim, yorumladım sanırım arkadaşlar. Yani değil mi, yorumladım ama yengeç yine sayfamızda var. E, bununla alakalı böyle bir Oğlak burcuna geçelim. Yengeçle alakalı durum varsa yorum olarak belirtirim arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz Oğlak burcu izleyenlerim. Hafta başından cumaya kadar böyle ruhunuzu sakin kılmaya, yersiz kuşkular, kuruntular yapmamaya, böyle bir endişe, huzursuzluk, mutsuzluk içerisinde olmamaya özen gösterin. Sağlığınıza dikkat edin Oğlak burcu izleyenlerim. Yanlış bilgiler, yanlış haberler nedeniyle kandırılabilirsiniz. Sağlıkla alakalı konularda dikkatli olduğunuz takdirde e, hafta sonuna kadar e, siz değerli izleyenlerim inanılmaz başarılar gündeme gelecek. İş değiştirmeyle bağlantılı önemli gelişmelerde bulunmak, e, aklınızda taktığınız konuların artık e, bir sorunu olmadığının kararını da e, böyle e, çarşambadan sonra cumaya kadar netleştireceksiniz. Aynı zamanda böyle siz değerli izleyenlerim böyle bir böyle bir bol bol gezeceğiniz önümüzdeki hafta sonu da olacak Oğlak Burcu izleyenlerim. Göz önünde olacak. Böyle bir yerinizde duramayacağınız bir enerjiye sahip olacaksınız. Ve uzun süredir görmediğiniz akrabalarınızla mı görüştünüz? Ya da böyle bir keyifli sohbet yapacağınız bir arkadaşlarınızın ortamı mı oldu arkadaşlar? Böyle istemsizce siz değerli izleyenlerim havalı konuşmalar, görüntüler yapmamaya özen gösterin. Ee, Oğlak Burcu izleyenlerim e, biraz böyle sanki e, dediğim dediksiniz bu aralar mükemmelliyetçi bir yapınız var. Her şey öyle olsun, en güzel öyle olsun. Yaptığınız işte bir numara olmak istiyorsunuz ama herkes sizi konuşsun istiyorsunuz. Takdir edilmeyi çok seviyorsunuz. E, ve bununla alakalı Oğlak Burcu izleyenlerim böyle bir e, sürekli böyle bir methedileceğiniz bir hafta olacak arkadaşlar. Oğlak bu hafta böyle Biraz böyle bir konularda yanılabilir, dikkatli olsun. Kova burcu izleyenlerim biraz böyle ev kazalarına dikkat edin önümüzdeki haftalar. Yani böyle yürüdüğünüz yere bile sağlam basın. Spor kazaları olabilir, ev kazaları olabilir, iş kazaları olabilir. Sizler de dikkat edin Kova burcu izleyenlerim. Aşk hayatınızda gerilimlerden uzak durun. Karşı tarafa karşı böyle aklınızdaki kişi eşiniz olabilir. Ee, bu kişilerin böyle bir karşısına karşı e, yükselmeyin. Ee, ve bununla alakalı kısa seyahatleriniz olacak. Ee, minik minik seyahatleriniz olacak. Ee, bu seyahatler size maddi manevi açıdan e, kazanç gelir, mutluluk sağlanacak. E, ekstra böyle bu dönem e, pazartesiden ve cumaya kadar çok acelecisiniz. Bedenen çok acele hareket ediyorsunuz. Böyle belki bir sakarlık olabilir e, ve bununla alakalı siz değerli izleyenlerim e, ve e, böyle bir ortama girdiğiniz anda böyle bir eli ayağınızın hükmedemiyor olabilirsiniz. Belki ufak tefek sakarlıklarda yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmanızda size yarar var. E, Kova burcu izleyenlerim lütfen ama lütfen dikkat edin ve bununla alakalı da yani e, kazalara karşı dikkatli olmanızda gerek var. E, böyle bir hafta sonuna kadar kendinizi koruyun. Kova burcu izleyenlerim, bu hafta böyle ne yapın ne yapmayın derseniz böyle demin de dedim, ev kazalarına dikkat edin. Evde yürürken bile dikkat edin. Kesinlikle böyle ilişki hayatınızda sıkıntılardan, problemlerden, fevrilerden uzak durun, fevri hallerden. Ee, şimdi siz değerli izleyenlerim çok paraya takıldığınız bir haftadasınız. Olabilir. Belki ödemeleriniz olabilir. Yaptığınız masraflar artmış olabilir. Ee, ama böyle korktuğunuzda e, ne oluyor biliyor musunuz? E, daha da böyle bir öteliyorsunuz. Enerjiyi yayıyorsunuz. Paranın gelirini durduruyorsunuz. E, böyle bir rızkınızı durduruyorsunuz. E, rızkı veren de Rabbim arkadaşlar. Umarım bu e, durumu da böyle bir kavrayabilirsiniz. Doğru çalışın. E, sorumlulukların farkında olun. Kova burcu izleyenlerim, aşk hayatınızda, maddi, manevi e, hayatınızda, eğitim hayatınızda yapmam gerekenleri yapıp sorumluluklarınızın farkında olursanız çok güzel kazanmanız gereken maddiyatı, maneviyatı e, bulacaksınız arkadaşlar. Sizler de haftaya özellikle e, karşıt burcunuz arkadaşlar bir aslan burcuyla bağlantılı da olabilir. E, bir, böyle bir anlaşmalarınıza, iş ve eğitimle alakalı anlaşma içeren konulara odaklanabilirsiniz. E, ve bununla bağlantılı olarak şunu da belirtmek istiyorum ki ailenizin, e, aileniz size baskı uygulayabilir. Siz ailenize baskı uygulayabilirsiniz. E, böyle bir her konuda baskı uygulayabilirsiniz. İlişki olabilir, maddi olabilir, manevi olabilir. E, ama bu konularda böyle bir baskı altında kalabilirsiniz siz değerli e, Kova burcu izleyenlerim. İlişki yaşıyorsanız ilişkinize de dikkat edin. Balık burcu izleyenlerin maddi konularla ilgili sıkıntılar tekrar gündemi gelebilir. İlişki yaşadığınız partneriniz olabilir, eşiniz olabilir. E, gereksiz gerginliklerden uzak durmalısınız. Bu hafta böyle eğitiminize çok odaklandınız. E, belki sınavlara girdiyseniz sınavlara hazırlanmış olabilirsiniz. E, belki okulların tatil zamanı böyle e, bu süreçte böyle e, böyle bir e, bir başarı olabilir. K P S S, üniversite, e, L G S bununla bağlantılı olarak güzel bir başarı var. Hatta ben bir öğrenciyim arkadaşlar, ben şu başarıyı umut etmiyorum dediğiniz süreçleri arkanıza alacaksınız. Böyle bir şeyin sonuçlarını bekliyorsunuz. Beklemediğiniz şekilde ataklar, başarılı ataklar olacak arkadaşlar. Kendinizi böyle bir huzurlu kılabilir, mutlu olabilirsiniz. Aynı zamanda e, maddi konularda sıkıntıları tekrar ettirmemek e, sizin için çok önemli Balık burcu izleyenlerim. Olayların üstünde fazla durmamaya e, ve duruş bozukluklarından e, tutun kalp, sırt bölgesi, tansiyon, inişleri, çıkışları, rahatsızlıkları da gündeme gelebilir. E, tansiyonunuzu yükseltmemeye e, ve düşürmemeye e, özen gösterin. Böyle siz değerli balık burcu izleyenlerim, böyle e, hayatınızın böyle temel konularıyla ilgili e, ani kararlar almayın. E, sağlık konusunda kendinize dikkat etmenizi de belirttim. Sağlığınızla alakalı e, bu konuda dikkatli olmanız sizin yararınıza olacak. Aynı zamanda e, bir yere almış olabilirsiniz. Bu yeri satmak isteyebilirsiniz. E, araştırma yaparak e, satmayı, e, zarar etmemeyi, karlı olmayı tercih edin e, ki arkadaşlar e, yakın çevrenizdeki kişilerle anlaşmaktan zorlandığınızı e, gösteriyor yıldıznamemiz ve beklenmedik olaylara da açık olabilirsiniz. E, özellikle hafta içi e, itibariyle pazartesi, e, cuma arkadaşlar arası lütfen ama lütfen sosyal medya ile alakalı işler yapıyorsanız dikkat edin e, ve aynı zamanda e, elektronik ve teknolojiyle bağlantılı bir işiniz varsa e, lütfen bu konuda da biraz daha dikkatli ve tedbirli olmanızda e, özen gösterin arkadaşlar. Böyle bir e, neye odaklanmanız gerekiyorsa odaklanın arkadaşlar. Hayatınızın e, temel konularıyla bağlantılı ani kararlar alıp vermeyin arkadaşlar. Belki böyle sakin olun, fevri olmayın balık burcu izleyenlerim, balık burcu ve yükselen burcu izleyenlerim. Güzel bir haftanız olsun, güzel bir süreciniz Olsun, güzel bir süreç. Bu on iki burcu beklesin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince böyle kaçıncı da o bayağı bir zamanınızı aldık arkadaşlar. Elimden geldiğince yorumlayın yorumlayın on iki burcu. Çünkü çok uzun oluyor. Bu sıcaklarda da ekran başında on iki burcu tutmak istemiyorum ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde sizlere yorumladım. Beğeniniz, yorumlarınızı bana çok görmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.